Evet, şimdi sigara yapımı efektini öncelikle dosyamdan sırasıyla madde madde gittiğim zaman arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yaşamam. Maddeleri atlamamaya özen göstermeniz lazım. Şimdi yeni bir sayfa açalım demişim burada. Sayfanın adını sigara yapalım. yüz yirmi piksele iki yüz seksen piksel olsun. Çözünürlüğü yetmiş iki olsun. Modu da R G B olsun. Tamam mı? Ölçüleri direkt vermişim zaten. yüz yirmiye iki yüz seksen piksel. File new diyorum. Önce piksel seçili olacak. Sonra yüz yirmiye iki yüz seksen. Çözünürlüğüm yetmiş iki olsun. Renk modum R G B olsun demişim ve okeyledim. Şöyle ufak bir sayfa açtım. Şimdi kontrol artı ile bunu bir tık yaklaştırıyorum kendime. Sonra Color Picker renklerim, üst renk için bir kod vermişim, alt renk için bir kod vermişim. Şimdi böyle kodlar arkadaşlar ne işe yarar? İnternette bazı çalışmalar için böyle renk kodları görürsünüz. Nasıl vereceğimizden de bahsedelim. Color Picker renklerim şu üst ve alt renk biliyorsunuz. Tıkladığınız zaman çünkü Color Picker penceresi açılıyor. Kodlar da bakın başındaki işaretten belli aslında buraya yerleştiriliyor. Şimdi ben kodu buradan kopyalıyorum. Geliyorum üst renk için. Kontrol V ile yapıştırdım. Okeyledim. Alt kutucuğa tıklıyorum. Alt renk için verdiğim kodu kopyalıyorum. Buraya Kontrol V kopyalıyorum ve okeyliyorum. Şimdi alt ve üst renklerimi belirledim. Sonra yeni bir layer açalım. Adını filtre yapalım. Birçok layer ile çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şunu kapatıp buradan layer'ım burada. Yeni bir layer açıyorum. Adını filtre diyorum. Şimdi Rectangle Marquee Tool'u seçelim. Stili Fixed Size olsun. Çünkü ölçü vereceğim. yirmi üç pikseli yetmiş dokuz piksel yapalım ve sol klikle sayfaya uygulayalım. Şimdi Rectangle Marquee Tool'u alıyorum. Yani kare dikdörtgen seçim alanı aracım. Aldıktan sonra normalde biz rastgele çizebiliyoruz değil mi arkadaşlar istediğimiz ölçüde. Eğer ki seçim alanım belli bir ölçüde olsun istiyorsam şuradan stilini Fixed Size diyorum. Size zaten biliyorsunuz ebe, ebat demek. E, ölçü vereceğim için. Buradan ölçülerim neydi? yirmi üçe yetmiş dokuz piksel. Eğer burası P X diye yazmıyorsa siz elle P X diye belirtmeniz gerekiyor. Çünkü onu sayfaya göre santim ya da işte milim de ka-, düşünebilir. Biz buraya yirmi üçe zaten piksel yazıyor. yetmiş dokuz diyorum. Sonra yapmam gereken şey sadece tıklamak. Sol klik yaptığımda yirmi üçe yetmiş dokuz piksel büyüklüğünde bir seçim alanı oluşturuyor. Onu şimdi filtreyi aşağıda kullanacağım için şöyle sayfanın ortasına doğru aşağıya yerleştiriyorum.
Sonra Edit Fill Foreground Color ile dolduralım. Foreground Color nedir? Üst renk değil mi? Biz üst rengi aslında kısa yoldan Alt Delete ya da Alt Back yaparak ne yapıyorduk? Dolduruyorduk. Şimdi burada uzun yol. Oldu ki kısa yoldan yapamadınız. Edit Fill. Fill dolgu demek. Neyi dolduracağımı buradan söylüyorum. Neyi dolduracağım? Foreground Color'u dolduracağım. Ve OK dediğimde Foreground Color'u dolduruyor. Uzun yoldan da bu şekilde doldurmuş oluyorum. Sonra Filter Noise, Add Noise. Amount ayarı beş. Gazing ve monokromatik aktif olsun demişim. Geldim. Filter, Noise, Add Noise. Amount ayarımız beş. Gazing ve monokromatik aktif. Okeyledim. Filtreye benzedi. Sigara içenler bilir değil mi? Nedense hep sola bakıyorum.
Niye dinliyorsunuz beni?
Ne? Sonra Kontrol D ile seçim alanından çıkalım. Kontrol D. Seçim alanından çıktık. Filtre ile işimiz bitti. Devam ediyorum. Yeni bir layer daha açalım. Adını kağıt yapalım. Bir layer daha açıyorum arkadaşlar. Adını kağıt diyorum. Filtrenin üzerindeki kağıdı oluşturacağım. Sonra ölçülerim bu sefer yine yirmi üçe yüz altmış altı piksel olacak. yirmi üçe rectangle floor'dayım zaten. yüz altmış altı. Tıkladım. Bunu tam filtrenin üzerine arada boşluk kalmayacak şekilde arkadaşlar oturtturuyorum. Tamam. Sonrasında yanlışlıkla yaklaşalım, bir oturmuş mu? Oturmuş. Sonrasında Edit Fill White ile beyaz dolduralım. White beyaz demek. Yine uzun yoldan fill. Buradan bu sefer white seçiyorum. Beyazı ve okeyliyorum. Zaten layer'da da dolduğunu görüyorsunuz içerisinin beyaz bir şey. Sonra alt rengimizi F F F ile beyaz yapalım. Şimdi bu kodlarda arkadaşlar en çok belki ihtiyacınız olabilecek F F F net beyaz, sıfır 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 girersem de net siyah bulur. Tamam. Yani en çok kullanılanlardan biri oldu. Şimdi diğerleri artık aklınıza tutamazsınız sadece. Milyonlarca kod var çünkü. Okeyliyorum. Beyazı girdik bu şekilde. Sonra Filter Sketch Not Paper ayarları on altı üç dört. Filter Sketch diyeceğiz. Tabii, e, şeyde olduğumuz için altıda değişti biliyorsunuz. Filter galerinin içerisinden bulalım. Filter galeriye girelim. Sketch burada var. Aklınızda olsun. Onun bir şeyi zaten. Not Paper. Not Paper da şurada. on altı üç dört olacak ayarlarım. on altı üç dört. Okeyledim. Kağıt görüntüsünü elde etti. Şöyle yaklaştığım zaman daha iyi fark edeceksiniz. Sonrasında Kontrol D, seçim alanından çık. Seçim alanından çıktım yine. Sonra yeni bir layer daha açalım. Adını çizgiler yapalım. Bir layer daha açıyorum. Adını çizgiler diyorum. Şimdi çizgiler için üst rengin kodunu değiştiriyorum. Kopyala. Aslında az önceki alt rengin koduydu bu. Açık olan renk. Değiştirdim. Sonra Brush Tool'la iki yapacağız kalınlığını. E, filtre üzerine çizgiler oluşturacağız. Şöyle filtreye yaklaşalım. Brush aracımı alıyorum arkadaşlar. Fırça aracım. Uç kalınlığımı iki yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Net olabilir kenarlar. Şöyle rastgele çizgilerlerin üzerindeyim. Sigaranın böyle arkadaşlar filtresinin üzerine çöp görüntüsü ol-, olacak şekilde böyle görüntüler vardır. Onları bir nevi sağlamak için yapıyoruz bunu. Şöyle rastgele kafama göre yaptım. Sonra kontrol tuşuna basarak çizgiler layer'ına tıklayacağız ve çizgileri seçili hale getireceğiz. Sonra kontrol tuşunu bırakmadan Shift'e de basarak kağıt ve filtre layer'larını da seçeceğiz. Şimdi layer seçmek. Mesela layer'ın içerisindeki bu yaptığım çizgileri seçim alanı haline getirmek için şöyle yapıyorum. Kontrol tuşuna basıp çizgiler layer'ının şu karesine bakın. Buraya değil ama bu karenin olduğu yere tıkladığımda çizgiler ne yapıyor? Seçili hale geliyor. Şimdi ben kağıt ve filtreyi de seçili hale getirmek istiyorum. Shift biliyorsunuz arttırmak için kullanılıyor. Kontrole be-, beraber Shift'e de basıyorum. Aynı anda kağıt içinde, filtre içinde tıklayıp hepsini seçili hale getiriyorum. Tamam, şu anda yaptığım her şeyi seçim alanı haline dönüştürmüş oldum. İçeri, içine alarak. Sonra bir layer daha açalım. Adını kaplama yapalım. Şimdi bu seçim alanından sonra en üste gelecek şekilde bir layer daha açtım. Adını da kaplama diyorum. Devam ediyorum. Üst rengi seksen bir seksen bir yapacağız. Alt renk de F F F olacak şekilde. Alt renk zaten F F F'ti. Ben üst rengin kodunu seksen bir seksen bir seksen bir yaptım. Sonra Gradient Tool alacağız. Gradient Editör'den üç renk ayarı. Birincisi, e, birinci renk üst renk, ikincisi beyaz, üçüncüsü de yine üst renk olacak. Birinci stil normal modda opacity'si yüz olacak şekilde uygulayacağız seçim alanına. Yani şöyle Gradient Tool aracımı aldım.
Gradient editör için biliyorsunuz karenin üzerine tıklıyorum. Buradan ortasına da tıklayarak üç renk yapıyorum. Birinci rengim üst renkle aynı olacak. Yani seksen bir, seksen bir, seksen bir. İkinci rengim F F F ile beyaz olacak. Fazla giriyorum. Üçüncü rengim yine seksen bir, seksen bir. Okeyledim. Bunu da okeyledim. beş tane stilim var. Birinci stil seçili. Modum normal, opacity'm yüz. Yapmam gereken şey düz bir şekilde. Düz olsun diye shift'e de basabilirsiniz. Başlangıcından bitişine. Çok kenarlardan, dışarıdan başlamıyorum. Bakın baştan başlıyorum. Sonuna kadar geldim ve bıraktım. Yani şu görüntüyü elde etmiş oldum. Tamam. Başından sonuna. Yani böyle dışarıdan dışarıya değil. Seçim alanının hizasında ve düz bir şekilde. Dümdüz olması için Shift'i kullandım bunun için de. Kaplama layer'ın üzerindeyken yaptım bunu da fark ettiniz. Bitti. Sonra kaplama layer'ın modunu <coughs> multiply opacity'sini seksen. Layer'ın modunu nereden ayarlıyorum? Buradan multiply opasitesi seksen. Evet, yaptığım kaplamayı gölge şeklinde ne yapmış oldum? Yani boyut kazandırmak için kullanmış oldum gördüğünüz gibi. Ve seçim alanından çıkalım. Evet, gayet belirgin oldu. Devam ediyorum. Yeni bir layer daha açalım. Adını bant yapalım. Bir layer daha açıyorum. Adını bant diyorum. Devam ediyorum. Rectangle Marquee Tool'la stili normalken bu sefer kağıt ve filtre arasına seçim alanı oluştur demişim. Yaklaşıyorum taşırmamak için. Şöyle. Rectangle alıyorum. Stilini normal yapıyorum bu sefer çünkü göz kararı istediğim ölçüde çizeceğim. Şöyle ikisinin tam ortasına gelecek şekilde bir seçim alanı oluşturdum. Sonra diyorum ki az önce hazırladığımız gradient'in aynısını bant için uygula. Yani <coughs> gradient'e tıkla, hiçbir değişiklik yapmadan bant için uygula. Aynısını banta uyguladım. Şu an layer'ındayım zaten. Sonra <coughs> Image Adjustments Hue Saturation'ı aç. Colorize aktif olsun. Ayarları elli iki, elli beş, eksi yirmi beş olsun. Image Adjustments Hue Saturation. Bu renklendirmek için kullanılıyor. Colorize de aktif. Ve elli iki, elli beş, eksi yirmi beş. Sarı. Genelde zaten sigara bantları sarı olur. Ve seçim alanından çıktım. Görüntüm aynen bu şekilde. Devam ediyorum. Bir layer daha açalım. Adını tütün yapalım. Tabii tütünsüz olmaz. Bir layer daha açıyorum. Adı tütün.
Sonra üst rengimizin kodunu değiştiriyoruz tütün için. Kopyalayalım. Yapıştırdım, okeyledim. Devam ediyorum. Rectangle Merge Tool'la kağıdın üzerine bir seçim alanı oluşturacağız bu sefer. Yaklaştım yine kağıdın üzerine doğru. Rectangle'ı aldım. Tam kağıdın üzerine bir seçim alanı oluşturdum. Ve üst rengi seçim alanının içerisine doldur. Al, delete ya da back kullanarak dolduruyorum. Sonraki maddede filter noise, add noise yapacağız. Bu sefer amount ayarı yirmi altı. Filter noise, add noise, amount ayarım yirmi altı. Şöyle bir görüntü elde ettim. Sonra kontrol D ile seçim alanından çıkalım. Ama böyle bir tütün olmazsa bir kalıp gibi duran, değil mi? Bunu biraz şekillendirmek lazım. Polygonal Lasso Tool'la tütünden çıkartmak istediğimiz alanı seçip D T ile silelim. Tütünün layer'ındayım zaten. Polygonal Lasso Tool'u kullanarak şöyle bakın kafama göre şöyle girintiler çıkıntılar yapıyorum. Rastgele tıklayarak şöyle etrafının seçim alanı yapıyorum ve D T ile siliyorum. Evet, şimdi gayet başarılı bir tütün oldu. Bakalım sonrasında seçim alanından da çıktık. Şimdi kontrol tuşuyla az önce hani birini seçip Shift'te de ilave hepsini seçmiştik ya. Yaptığımız her şeyi background hariç hepsini seçiyoruz. Kontrole bastım, tütünü seçtim. Shift'e de bastım. Bant, kaplama, çizgiler, kağıt ve filtreyi de seçtim. Hepsini de seçtim ve background'un üzerine geliyorum. Background'un üzerine geldikten sonra herhangi bir e, yeni bir ekran üzerine geldikten sonra yeni bir seçim alanı oluşturacağız. Herhangi bir seçim alanı aracındayım. Sağ klik, layer veya copy diyorum. Yeni bir layer oluşturuyorum. Sonra buradan Drop Shadow'la hafif gölge veriyorum gördüğünüz gibi. Okeyliyorum ve sigaramı bitirmiş oluyorum. Nasıl oldu? Gayet başarılı oldu.
İçesim geldi.